Ayrıca tavsiye. Evet, böyle hareketler lazım. Bugün biz iyi çalışalım, boyama yapalım. Evet. Ben bugün çok yapmayı düşünüyorum şu ben an. Ben de onu düşünüyordum. Motive geldim. Doğmuşlar. <laughs> Birazcık... <laughs> hmm. Şurada biraz dolu. Bir biraz biraz Sen bunu temizledin mi? 216 dakika veriyor. Evet. Ama şarj az çünkü. Evet, bir diş var. Şarj da az. Kenarda kapatıp bırakınca doluyor kendini. <laughs> Fıtır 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 yapıyorsun ya. Biraz da bilinçli yap. Sen çıkmayı deniyorsun. Bak Emir deniyor şu anda. Emir şu anda kanat çekiyor. Siz farklı <laughs> Söyleyeyim sana sen reddendirmeye girişini mi yapan kişi bana kalkırsa. <laughs> <laughs> ben yiğitliksizim diyorsan drama yapıyorum. Aa, Aa, drama ya ya şov yapma ya yeter ya. ya. biraz daha <laughs> bir şey güzel yiyelim. Başkası yapayım. vurmadan kendine sen Oo oo. Ben mi hmm. Sen Sende yok mu? De yok. Ağla. Eyo. Bunların hepsini kaydediyorsun değil mi? Böyle sallamalarımı, ben vuracağım size demem. Bunu açıklayın, bu ne? Çok... Bu bir ağaç. Emir odasında böyle biraz emek veren bir şeye gitti, dekora gitti. Küçük bir böyle, ezredi küçük nazlı bir şey. Çok bu güzel. güzel. <laughs> Hayırlı olsun. Ya. Sağ olun. Şefler adı. Evet yeni bir can hediye. var ya o kadar iyi <laughs> evet iyi bak Sorunlu. <laughs> Evcil hayvanlar da Çok tatlı. Evin en güzel <laughs> Sen çok Bahanesin. mutlu oldun ama yani. Oldum ya. Oldum. Evet. <laughs> göstereyim.